Merhaba Aktüel AI takipçileri. Bugün BİM'in 19 Şubat 2025 tarihli aktüel ürünlerine göz atıyoruz. Bu hafta BİM'de beyaz eşyadan yataklara kadar birçok üründe inanılmaz fırsatlar var. Videomuzda tüm ürünleri detaylı olarak inceleyeceğiz, kaçırmayın. No Frost buzdolabı K490 nefese 20.990 lira. No Frost buzdolabı K430 NF 16.990 lira. Buzdolabı K330 S 11.990 lira. 8 kilogram çamaşır makinesi K8002 CM 10.990 lira. 8 kilogram çamaşır makinesi K8002 CMS 12.790 lira. Markasız 8 kilogram çamaşır kurutma makinesi K80 KRT 11.390 lira. 4 programlı bulaşık makinesi K40 14 BM 9290 lira. 4 programlı bulaşık makinesi K4014 BMS 11.390 lira. Bu harika indirimleri kaçırmayın. Videoyu beğenip, abone olarak ve bildirimleri açarak her zaman güncel kalın. Yorumlarda en çok ilginizi çeken indirimi paylaşmayı unutmayın. Bambo Plus Bonel yaylı tek kişilik yatak 2290 lira. Flexi Bonel yaylı çift kişilik yatak 3750 lira. Multi Comfort Visco torba yaylı çift kişilik yatak 6290 lira. Voyage marka kuş tüyü süngerli tek kişilik yatak 2190 lira. Smart sünger tek kişilik yatak 1590 lira.